Meleklere iman nasıl olmalıdır? Melekler Allahu Teala'nın kullarıdır. Ortakları değildir. Kızları da değildir. Allahu Teala meleklerin hepsini sever. Allahu Teala'nın emirlerine itaat ederler. Hiç günah işlemezler. Melekler için Tahrim suresi 6. ayeti kerimesinde Allah onlara ne emretti ise ona isyan etmezler ve emredildikleri şeyi yaparlar buyuruluyor. İbadet yapmakta tembellik, gevşeklik ve uslanma göstermezler. Enbiya suresi 20. ayeti kerimesinde gece ve gündüz hep Allahu Teala'yı tesbih ederler, usanmazlar buyuruldu. Melekler emirlere karşı gelmezler. Erkek ve dişi değildirler. Evlenmezler, çocukları olmaz. Hayat sahibidirler. Diridirler. Meleklerin kanatları vardır. Bazısının 2, bazısının 4 veya daha çok kanadı vardır. Her hayvanın kanadı ve uçakların kanatları kendilerinin yapısında olup birbirine benzemediği gibi meleklerin kanadı da kendi cinslerindendir. İnsan görmediği ve bilmediği bir şeyin adını işitince bunu bildiği şeyler gibi sanıp aldanır. Meleklerin kanatları vardır. Fakat nasıl olduğu bilinmez. Kiliselerde ve bazı mecmua ve filmlerde melek diye görülen kanatlı kadın resimleri uydurmadır. Meleklerin varlığını inkar etmek, onları düşman olarak Allahu Teala'ya karşı gelmek olur. Bakara suresi 98. ayeti kerimesinde kim ki Allah'a, meleklerine, peygamberine, Cebrail'e ve Mikail'e düşman olursa bilsin ki Allah kafirlerin düşmanıdır buyuruldu.